Biliyorum. Senin kalbin benimki.
Senle Kilyos'ta Babilon'da En Mary'i canlı dinlemiştik, hatırlıyor musun?
Sarmıştı bu arada.
Harbi sarmıştı.
<laughs>
<laughs> Güzel gündü. Sonrası da kıyaktı.
Güzeldi güzel. Oğlum nasıl kıyaktı biliyor musun? Kıy kıyak.
Harbi.
Biliyorum. Senin kalbin benimki kadar ıssız değil. Fazlasıyla kalabalık.
Ne zaman?
Ne? Ne oldu anlamadım.
Fazlasıyla kalabalık.
Kameraman duruyor orada. <laughs> Sol alta bak. Kameraman.
Bu bar kaç saniye sonra gidiyor, hayatını sikeceğim şimdi. Yarım saattir <laughs> mouse'u sabit tutuyorum gitsin diye bekliyorum.
Kanka gitmiyor. Harbi gitmiyor. Bak.
Kan bir dakika. Ha.
Şöyle yapalım. Basıp salalım.
Biliyorum. Senin kalbin benimki kadar ıssız değil.
Sol alta bak.
Fazlasıyla kalabalık.
Ha gördüm.
<laughs> Aa bir dakika.
Ne zaman?
Ben onu şey sandım. Kamera sandım. Şapkasıymış.
Kadar ıssız değil.
Kameramanın şapkasıdır.
Fazlasıyla kalabalık.
Sesçi de olabilir.
Ne zaman?
Hani yerden yukarıya şey tutuyordur, anladın mı?
Böyle duruyor orada. <laughs> Anladım evet.
Ne vardı orada?
Boş televizyona baktı.
Oğlum maç izledikten sonra
<laughs>
Oğlum maç izledikten sonra yatarsın. Tamam?
Maç sesi de var bu arada.
Kapatıp açması çok iyi ama.
Oo.
Sen beni hay...
Ya bu sahnede adam arkada işiyor ve benim en duygulandığım sahnelerden biridir bu.
Ya çok kötü ya. Ona bakıyorlarmış gibi değil mi bu?
Yetkine, yetkine V I P vermemişim.
Nasıl yani ya?
Yetkin Boy. Yetkin Boy kanalımızda V I P. Bu arada güneş bayağı bir doğmuş.
Yetkincim hoş geldin. Kanka hiç haberim yoktu şu an söyledin.
Hani bir tıktan öte bir doğuma.
Gelmiş yani.
Yetom hoş geldin. Elro çat kapı ara sokak rap militanı demiş. Teşekkür ediyoruz. A S Yetkincim hoş geldin.
Ailem.
İllegal plaka değişimi yolda.
Aynen.
Melek!
Ben ne olduğunu anlamadım.
Kapıyı kapattı, kapı açık sonra.
Melek!
Sus lan manyak.
Şifre mi istiyor bu?
MacBook'ta Windows açılış sesi ilginç bir tercih olmuş.
Aynen.
Bu arada illa da yargılamamak lazım.
Yüklemiş olabilir.
Yüklemiş olabilir.
Tabii ki de.
Ama düşük ihtimal. Ahmet ben yine de H B mi?
Nasıl yani?
Küçük Ahmet mi?
Küçük Ahmet olabilir. Belki Berçan'a gitmiştir. Ama Ahmet burada değil ki.
Küçük Ahmet sen misin lan?
Ahmet. Küçük Ahmet.
<laughs> Ne yapayım oğlum, iki tane Ahmet var.
<laughs> Küçük Ahmet de en rahatsız olduğu şey bu. <laughs>
Ahmet'in mi? Harbi mi? <laughs>
Ahmet başka bir Ahmet mi acaba? Modlardan falan.
Anlamadım.
Excalibur'muş. Excalibur Ahmet mi?
Kanka yetkinin hesabında kim var?
Kanka yetkin.
Kanka benim mi?
Oğlum niye o zaman bozuyorsun bizi? Yetkinmiş gibi devam etsene ama.
Abone şeyi geldi ya, onu ayarlıyorum. Ya Ahmet inanılmazsın. Gerçekten X K'ymış.
Neyse V I P'yi de ayarladı yetkine.
Harbiden amına koyayım.
<laughs>
Çarı full dizdi geri veriyor.
Aynen.
Ne?
Bunu yakalayamadım ben. Nasıl bir geçiş?
Burada oturan kim ya?
<laughs>
Yatmayacak mısın? Vaktini geç.
Ne olduğunu ben anlamadım.
Seri swap. Gözlüğü boynuna takmış şeyde bak.
Oğlum ben niye böyle şeyleri kaçırıyorum?
Kanka ben de kaçırabiliyorum. Çekim hataları ya zaten.
Aa.
Çözer! Ya bir dur.
<laughs> Ters konuşma baya baya abartı.
Çok iyi oldu. Hoparlörü bozuktur belki de.
Sanmam.
Ya bir dur, bir sakin ol. Bak
Durma artık.
Ay yok Yılmaz Bey. Ay ne halleri varsa görsünler.
bin sekiz yüz doksan altı.
Ne oldu yine amına koyacağım ya.
Bak sol alta bak.
Varsa görsünler.
Araba, araba <laughs> vardı orada.
Mal mıyım ben ya? Ha, el feneri.
El feneri mi?
Evet, el feneriyle geziyorlar.
Hayır hayır, araba arabaya bahsediyor.
Ay yok Yılmaz Bey.
O farklı bir film.
Ay ne halleri varsa görsünler.
Ha yo, lamba.
Bak bak arabaya bak solda.
<laughs> Oğlum okları takip etmek lazım. Ben okları ihmal ediyorum. Kendim anlayabilirim zannediyorum.
Rahatsız etmeyeceğim.
Kaçırdım bunu ben.
Kanka bak delireceğim.
<laughs> Kaçırdım.
Yemin ederim delireceğim. Bu adam niye mermi patlıyor bu adamla?
Alttaki adamda kan yok. Diğerinde var. Bir de adam ürküyor hafif bak.
Adam korkuyor.
Evet.
Oh.
Harbi patlatıyor mu o zaman ya?
Rahatsız etmeyeceğim.
Vallahi bilemedim gari.
Yani Kurtlar Vadisi gari olabilir.
Yine de bir şeye ihtiyacım olursa denize düşen yılana sarılır misali olur ya.
Vallahi Kerim huzursuz olmaktan.
Oo, yazı getirmiş. <laughs> Nasıl anladım ilk de?
Artık okları gördük ya, keşfederiz direkt.
Tesla Model S elektrikli otomobil motor sesi. Tesla Model S. Tesla Model S.
Affedersin.
Ne oldu kanka?
Abi bu dikkat testi mi? Sabah saat altı yirmi geçiyor ya.
Affedersin.
Tamam, bağırıyor araba ya. Araba sessiz ya normalde.
Hmm. Büyük hata.
Affedersin.
Ne affedersin hale bak, arabayı çarptım.
Ya tamam affedersin dedim.
Efendim geliyorum, bir sorun çıktı da. Yok, küçük bir sorun. Biliyorum geç.
Yok yok, hiçbir şey yok.
Hallolmuş.
Aynen.
Kendi kendine.
Düzeltmiş.
X-Men araba.
<laughs> Kendine bir çeki düzen vermiş şu an.
Bir başka hata. Eyşan duş almış, saçı ıslak.
Vallahi diyorum ya. Can da bana bir kardeş.
Hanımefendi havluyla kuruluyor saçını. Çok normal.
Ne kadar iyi bir sunum ya.
Çok iyi.
Şu tarz sunumları o kadar özledim ki arkada alakasız bir müzik.
Ya evet ya. <laughs> Darbukalı.
Garip sesli bir adam konuşuyor. Baksana ne alaka amına koyayım ya.
Can da bana bir kardeş.
Hanımefendi havluyla kuruluyor saçını. Çok normal.
Hanımefendi havluyla kuruluyor.
Hanımefendinin saçını kurulaması normal de elindeki havlunun tarağa dönüşmesi pek normal değil.
Havlu. Tarak.
O kadar iyi ki.
On numara. Bütün muhabbeti yakaladım.
Ben böyle, ben on I Q'ya hitap eder şekilde anlatılmasını <laughs> istiyorum bu konuların.
Rahat rahat sindire sindire.
Evet. Bakın ne kadar net.
Neye baktığımı bileyim.
Havlu, ok, tarak, ok. Ve adam anlatıyor bir de.
Bir de duruyor hani gör diye bakıp görebiliyorsun.
<laughs>
Eyşan. Bir şey konuştuğumuz yok.
Yine havlu oldu.
Bakın aynı sahne. Burada havlu var elinde.
Swap yapıyor direkt. Tarıyor değiştiriyor, tarıyor değiştiriyor.
Hemen akabinde havlu tarak oluyor.
İnanılmaz. <laughs> Müzik de çok iyi.
Bak sen şu işe.
Öyle ama.
Sonra tarak havlu oluyor.
Dün de bize hemencecik aile desin diye.
Ve havlu yine tarak oluyor.
Bu kız aslında ben...
Siz hiç bir anda elinizdeki havlunun tarağa, tarağın da havluya dönüştüğüne tanık oldunuz
Şaka üstüne şaka.
Cengiz de bu sırada Eyşan'a yavşıyor. Ve tarak yarak oluyor.
Elliyor ve
<laughs>
mu?
Bir şey konuştuğumuz yok.
hepimizin taraklarını kaldırıyor.
Devamlılık sıfır. Yönetmen fena atlamış yine.
Babam gitmiş konuşmuş adamlarla. Ne para istemişler ne borcu kapatmak. Aman ya biz kaçalım artık.
Saça fokus galiba.
Ya biz hiç normal olamayacak mıyız? Tek bir normal günümüz olmayacak.
Yani kanka.
Berbere de gitmezsin sahne arasında yani. Abartıymış harbiden. Aa, hele bir gel. Özlemişiz bu şarkıyı.
Oğlum.
Ergenliğimizin siken şarkı bu. Efe hayırlı olsun desene, abonelerim var artık. Yetkin hayırlı olsun da Ahmet değil mi o ya? Of! Karıştırmayın lan kafamı. Yetkinse bayağı kalp kırıcı oldu bu arada. <laughs> Ay. Last Note T V kademe birle abone olmuş. Hoş geldin aramıza kankacığım. Teşekkür ediyoruz.
Olarak tarihe geçeceksin demedi deme.
Bu da otomobilciye gitmiş ama tabii tabii.
Jantlar iyi değişmiş ama. Bu dede de ne huysuzdu amına koyayım.
Evet ya.
Aa öyle bir geçer zaman ki.
Hey ya.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz Radyo Kulesi.
Yok muydu o?
Belki vardır, niye olmasın?
Yani hani bu harbi amına sanki bin sekiz yüzlerde otomobil.
Sanki milattan önce bin dokuz yüz yetmiş dokuz amına koyayım. Ayrıca ne yapsın adam, söksün mü kuleyi bunu çekecek diye.
Şurada aldım zaten ben onu. Ne oluyor ya?
Ambulans iste. Ben sizden ambulans iste.
Ben aradım ambulansı. Ama sizin aramanız bir başka olur.
Arkadaşlar, yalnız
<laughs> Abartıymış.
Rıza Baba bu sınavı kazanamazsa...
Hani kullanmazsın bir de kesersin orayı.
Of, of, çok fena.
Bu ne lan?
Mikrofon galiba kanka.
Kağıt mağat da geçti. Reis son bir düzeltme yaptı.
Beyefendi kesin bir yanlışlık vardır. Yani çünkü kardeşim Bodrum'da benim. Tamam. Tamam hemen, hemen geliyorum ben. Eyvahlar olsun. Bir saniye bekler misiniz lütfen? Abi bir bakar mısın neredeymiş bu karakol?
Tabii. Alo, ben taksiciyim. Buyur abi.
Çok iyi sohbet bu arada. Alo, ben taksiciyim.
Sen kimsin? Oradan alıyor muhabbet.
Ee, Fatih Öztürk yüz bit yollamış. The Weeknd. The Weeknd.
Weeknd.